Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhaba, ben Hazer Amani. Bugün sizlerle yavru vatan Kıbrıs'a gideceğiz. Dilerseniz geçelim. Evet, bugün yavru vatan Kıbrıs'a gideceğiz dedik. Herhalde Kıbrıs deyince herkesin aklına bir hellim peyniri geliyor. Bir de şeftali kebabı geliyor. Biz de dedik ki bu şeftali kebabını bir yapalım. Ben birkaç kez Kıbrıs ziyaretimde şeftali kebabını denedim ve gayet de hoşuma gitti. Biraz ağır bir kebaptır. Etrafına sarılan gömlek yağından dolayı. Ama gerçekten çok lezzetlidir. O kebabın yanına da güzel bir pide yapacağım. Aslında böyle güzel hellimli bir Kıbrıs pidesi yapayım diyordum ama hem kebabın ağırlığı, onun yağı, hem de üstüne o hellimin yağı olmasın diye biz güzel bir Kıbrıs pidesi yapalım dedik. O pideyi yapmak için de hemen hamurumla başlıyorum ki ben diğer işlerimi yaparken o güzel mayalansın. üç yüz elli grama yakın un koydum. Ondan sonra yaklaşık iki yüz iki yüz, iki yüz gram su. Ee, baktığınız zaman aslında su oranı oldukça yüksek bir e, hamur bu. Cıvık bir hamur. Tuzumuzu atalım. Evet, orada olurken ben de kebaba koyacağım malzemeleri yavaş yavaş ayarlayayım.
Şimdi kıymamıza birazcık kuru soğan kullanacağım. Kuru soğanı da ince ince doğrayacağım ki dişe gelmesin çok fazla. Bir tane de kırmızı soğan doğrayacağım. Bu şeftali kebabının hikayesi de aslında şeftali kebabı dediğiniz zaman ben ilk duyduğumda herhalde böyle şeftali gibi kızarmış falan bir renkte olduğu için adına şeftali kebabı deniyor diye düşünmüştüm. Çünkü tahmin edeceğiniz üzere içinde şeftali yok bu kebabın. Her ne kadar bizim kültürümüzde güzel erikli kebaplar olsa da bunun içinde şeftali meyvesi yok. Bir söylentiye göre, ki genelde herkesin ortak söylediği bu, sokak kebapçısı var bir tane, Ali Usta. Ve çok güzel bir kebap yapıyor. Ve söylentiye göre aslında bunu o yapıyor İlk. Ve onun üzerine adı Şeftali kalıyor. Şef Ali tabi zamanla şeftaliye dönüşüyor halk arasında. Ve şeftali kebabı deniyor. Hatta Kıbrıslılar şeftaliye meyvesinden çok şeftali dendiği zaman bu kebaptan bahsederler. Onu da bir alt not geçelim. Aslına bakarsanız bu şeftali kebabının özelliği, bizim her zaman yediğimiz kebaplardan farkı, bunun kebap yapıldıktan sonra ve yoğrulduktan sonra, daha doğrusu köfte yapıldıktan ve yoğrulduktan sonra gömlek yağına sarılması. Gömlek yağı aslında Avrupa mutfaklarında da oldukça fazla kullanılır. Hatta İtalyanların da yine böyle bir kıyma yapıp veya eti uzun süre pişirdikten sonra didikleyip içine gorgonzola veya parmesan peyniri koyup yaptıkları böyle bir köfte var. Bir bölümde de onu yaparız beraber. Evet, soğanlarımı güzel doğradım. Maydanoz. Bir tutam da maydanoz doğrayalım içine.
Pide hamuruna bakayım. Pide hamuru biraz fazla cıvık gözüktü gözüme. O yüzden biraz ekstradan un eklemek istiyorum. Yarım bardak daha un koydum. Şimdi maydanozla soğanı neredeyse satır arası yaparmış gibi güzelce ikisini beraber çekeceğim. Bu arada bu Şef Ali'nin ilk yaptığı söyleniyor bu kebabı. Ama demin dedik ya, Avrupa'da da buna benzer ürünler var. Aslına baktığınız zaman Kıbrıs'ta oldukça fazla Rum etkisi var. Ve Rumların kullandığı bir teknik bu ve Rumların kullandığı bu tekniğin aslında belki de Şef Ali tarafından ilk defa yapılıp sokak lezzetlerinden ve kebaplardan biri haline dönüşmesi. Sonuçta hikayelerini bilmek güzel böyle şeylerin. Ama eninde sonunda önemli olan lezzetleri. Aferin bu Şef Ali'ye eğer o yaptıysa bunu. Soğanımızı koyduk. Bir kısmını da şöyle yan tarafa ayırdım. Şimdi burada özellikle döşten çekilmiş bir kıyma var. Ama bu kıymayı koydururken, kasabınıza özellikle yaptırırken, bu şeftali kebabı özellikle yaptırıyorsanız döşten çektirin ama daha fazla, çok da fazla yağlı bir kısım olmasın. Bence bunu yaparken yağ oranının yüzde yirmi civarında olması maksimum. Bu benim şu anda yoğurduğumda yüzde on veya yüzde on beş civarında bir yağ var. Çünkü bu köftenin biliyorsunuz yağlısı tabii ki güzel olur ama burada zaten bu gömlek yağı olacağı için üstünde, üstüne bir de ekstradan bir yağlı köfte olması yemeğin aşırı ağır olmasını ve yenememesine yol açar. Karabiber tuz attım. Bol kırmızı biber atıyorum. İyice o güzel rengini de versin. Bunu iyice yoğurduktan sonra aslında bir gün önce yapıp bu gömlek yağına sararsanız ve dolabınızda bekletirseniz çok daha güzel tutacaktır o yağ üstünde kızardığında. Ve çok daha lezzetli olacaktır çünkü bu yoğurduğunuz soğanlar, maydanozlar ve şimdi kimyon koyacağız. İyice o tatlar birbirine geçecek.
Kimyonumuzu da koyduk. Biraz da pul biber atacağım ben. Acı sevdiğim için. Yoğurmaya devam edebiliriz. Şimdi şuradaki kaseye biraz su koyacağım. Daha sonra elimi ıslatıp güzel böyle iri köfteler yapacağız. Bu hamuru özellikle çok fazla yoğuruyorum ki, daha doğrusu makine yoğuruyor ki, dediğim gibi biraz gevşek, biraz ıslak bir hamur. O yüzden mümkün olduğunca fazla bunu yoğurmanız lazım ki oynanabilsin ve mümkün olduğunca fazla o gluteni oluştursun. Güzel elastik bir hamur olsun. O yüzden yüzeyi böyle dümdüz olana kadar neredeyse ve pürüzsüz olana kadar yoğuracağım onu. Daha doğrusu makine yoğuracak. Şimdi o köfteleri hepsi bittikten sonra yeniden bir parça dolaba atacağım ki iyice soğuk olsun. Çünkü bu gömlek yağını aldığınızda size blok yağ gibi bir parça verirler ve onu ılık suda bekletmeniz gerekir. Bir saat, bir buçuk saat onu ılık suda, ki o ılık su yaklaşık elli beş altmış derece lik bir suda, hatta altmış çok bile ki, onun güzel açılması gerekir ki hem genişlesin hem o kendi halini alsın. Köfteleri soğutmamızın sebebi de köfteleri ona saracağımız için bu köfteler ne kadar soğuk olursa biz sardığımızda o yağı aslında yeniden dondurur ve bütün bir halde kalmasını sağlar o köftemizin veya kebabımızın. Evet, köftelerimiz tamam. Evet, ekmeğimizi de bir kaba koyalım. O da güzel mayalansın. Şu kabının bir parça zeytinyağıyla yağlamam lazım ki daha sonra yapışmasın hamurumuz. Üzerini streçliyoruz. Kurumasın diye. Sıcak bir yere bırakıyoruz.
Evet, bu makinemizi de kaldıralım arkaya. Şimdi bu ılık suya koyduğumuz gömlek yağlarını, köftelerimiz zaten soğuktu kıyma. Bir parça daha toplamıştır o kendine bu esnada. Yavaş yavaş şimdi sarmaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi bu gömlek yağı böyle dantel gibi bir yapısı vardır. Bunu kesiyoruz. Çok fazla iri parçalar yapmayın çünkü dediğim gibi ağır bir köfte olma ihtimali var. Eğer çok iri parçalar yaparsanız, çok kalın parçalar yaparsanız. Ve sarmaya başlayacağız. Bir parça üstlerindeki suyu alıyorum. Bunu şimdi şu altına koyduk. İki tarafından güzelce kapattık. Sanki bir spring roll veya aslında dolma yaparmış gibi. Zaten baktığınız zaman lahana dolmasına da benziyor tip olarak. Şu diğerinden de şu yan taraftaki kalın olan parçaları ayırıyorum ki şu tarafından yapacağız. İki tarafını kapattınız. Bir tane döndürdünüz. Bu arada bunu bir kereden fazla döndürmeyin. Her tarafını bir kere kapladıktan sonra şu fazla gelen yerlerini bıçak yardımıyla alın. Tamam, şurayı da alacağım. Açıkçası ne kadar bu dantel gibi etrafına sarılırsa ve köfteyi görürseniz o kadar güzel olacaktır. Şimdi ben bunları yeniden bir dolaba atacağım. Bunları iyice çeksin kendini. Daha sonra ben de ortalığı biraz temizleyeyim. Ekmeğim de mayalansın. Sonra da devam edelim. Evet, ekmeğim, daha doğrusu pide hamurum güzel mayalandı. Bunlar da güzelce dinlendi, şeftali kebaplarım.
Şimdi şeftali kebaplarını tıpkı ızgaraya atarmış gibi, yani kömür ızgaraya atarmış gibi iki tane çöp şiş geçiriyoruz. Biz bunu fırında pişireceğiz ama yine de bu çöp şişleri geçiriyorum ki çekme yaptığında, çünkü bu yağ çekecektir sıcaklığı görünce, çıkmasın etrafından bu kebapların. Arasında birazcık boşluk bırakmak lazım. Her tarafı pişsin diye. Çok az şöyle bir yağ sürelim. İki tane daha şiş alacağız. Şu üçlüyü de yaptık mı? Onlar fırına girmeye hazır. Şimdi yanına şöyle güzel bir biber koyalım. Bu da böyle bütün bir şekilde ızgaranın altında güzel kızarsın. Bir tane kapya biber koyalım. Hatta bu kapya biberi bütün koyalım. Şurada acı biberler var güzel. Onlardan kullanacağım. Ve sivri biber. Onları da doldurduk güzelce. Şimdi bu fırına girmeye hazır. Fırının direkt ızgarasına atacağım. Alttan üstten pişirme değil. Ve izleyeceğim. Hazır olduğunu anlayabilmek için. Şimdi hamurumuz da gördüğünüz gibi oldukça cıvık bir hamur. O yüzden bir parça un kullanacağım şekillendirirken.
Bunu dediğim gibi aslında çok güzel hellimli yapabilirdik ve otlu. Ama kebabın yanında vereceğimiz için ben bu sefer sade yapmayı tercih ettim. Çok ağır olmasın diye. Elimle açtım. Şöyle dörde böldüm. Bunu her birine şu tavada birer parça ısıtacağım. Çok az yağ kullanıyorum. Evet, bu ekmekler güzel güzel pişsin. Kebaplarımız da hafiften böyle kızarmaya başladı. Ben şu ortalığı bir toparlayayım. Daha sonra bu ekmekleri de pişireyim. Birazdan buluşuruz. Son parçayı da atalım. O esnada kebabım da olana kadar güzel kızarmaya başladılar. Ben hemen bunun yanında vereceğim soğanla maydanoz salatasını yapayım. Maydanozlarımızı da keselim. Bol maydanozlu bir soğan maydanoz karışımı yapacağım. Neredeyse bir maydanoz salatası gibi olacak. Evet. Onları şimdi güzel bir kaba alalım. Biraz pul biber. Bol sumak. O sumağın güzel ekşiliği gerçekten lazım şu anda bize. Çünkü dediğim gibi ağır bir yemek yiyeceğiz şimdi. Parça limon.
Biraz da zeytinyağı koyalım. Durumda çekelim şu anda. Şeftali kebabı denmesinin sebebinin ben böyle nar gibi kızarmış olması sanıyordum hep. Meğersem Şef Ali'ymiş. Köfteler de gayet güzel pişmiş içinde. Evet, artık bunun sunumuna geçebiliriz. Bu arada bu pideleri olduktan sonra üstlerine böyle bir parça tereyağı sürüyorum. Güzel ve lezzetli olsun diye. O da mis gibi kokuyor şu anda. Pidelerimizi şöyle bir parçaya bölelim birkaç. Bunun hala var zamanı. Güzel ve doğal gözüksün. Biberlerimizi şöyle birkaç tanesini atacağız. Bir tanesini de kendim ayırıyorum. Şeftali kebabımızı şu pidenin üstüne koyalım. Şu soğandan da biraz şöyle elinizle yoğurun bunu. Biraz da şu soğandan koyalım. Üzerine de en son olarak böyle güzel bir parlaklık versin diye pişerken çıkan suyundan şöyle bir parça dökeceğim. Sanırım şu an ihtiyacı birazcık şöyle pul biber. Harika. Kendime de bir parça yapayım tadına bakmak için. Biberimizden de alalım yanına. Biraz da soğan. Bakalım Şef Ali'nin kebabını yapabilmiş miyiz?
Vallahi eline sağlık Şef Ali. On numara kebap icat etmiş.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.